Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle bir Excel'e giriş yapacağız. Excel'e giriş yaparken Excel'de kullandığımız bazı kavramlar var. Bu kavramlar işte veri nedir, tablo nedir, Excel'i oluşturan öğeler bunlar, hücre nedir? Bunları tanımladıktan sonra Excel nedir diyeceğiz. Sonra e, akabinde Excel'in ne işe yaradığından ve tarihsel olarak işte Excel kaç yılında bir program olarak ortaya çıktı ve bu yıllar esnasında nasıl değişti? Ekran görüntülerine bakacağız. Ne, ne tip özellikler geldi onları göreceğiz. Sonra Excel'i açacağız. Excel'le bir arayüz tanıtımı yapacağız. Yani üzerinde işte özelliklerinden bahsedeceğiz. Sonra işte yeni dosya oluşturmak, var olan dosyayı açmak. Dosya menüsü altında yeni bir belge oluşturmak, şablondan belge oluşturmak, boş bir belge oluşturmak. Daha önceki belgelerimizi açmak, kaydetmek, farklı kaydetmek, belge hakkındaki bilgiler, bu belgemizi paylaşmak, yayınlamak, dışarı aktarmak ve hesap işlemleri seçenekler kısmına bakacağız. Bu şekilde bu haftamızı tamamlamış olacağız. Peki bu dersin sonunda siz neler öğrenmiş olacaksınız? İşte veri kavramını öğreneceksiniz. Excel'deki veri çeşitlerini öğreneceksiniz. Excel'i nerede kullanabileceğinizi öğreneceksiniz. Excel'de yeni dosya oluşturabileceksiniz. Artık bu dersin sonunda Excel'i hafif hafif kullanmaya başlayacaksınız. Ve dosya menüsündeki diğer işlevlerinde ne işe yaradığını göreceksiniz. Evet, veri nedir diye başlamıştık. Veri nedir diyecek olursak ham, işlenmemiş, gerçek enformasyon parçacığına verilen addır. Bu ne olabilir? Mesela arkadaşlar sizin yaşınız bir veridir. E, boyunuz, kilogramınız, hava sıcaklığı, bunlar her biri birer veridir. Veriyi nasıl elde ederiz? Ölçerek, tartarak, gözlemleyerek, sayarak bu şekilde verilere ulaşabiliriz. İşte bu her bilgi parçacığına biz e, işlenmemiş bilgi parçacığına, enformasyon parçacığına veri diyoruz. Bu buradaki fotoğrafta veri ve bilgi var. İkisi de yan yana. Ee, bakın aslında ikisinde de işte yuvarlaklar var. Birinde yuvarlakların içi boş, birinde yuvarlakların içi dolu. Farklı farklı renklerle doldurulmuş. Renklerle doldurulduğu anda işte artık ona biz bilgi diyoruz. Mesela arkadaşlar ben sizin e, sınıfta yaşlarınızı alt alta yazmaya başlasam. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir gibi yaşlarınızı alt alta yazsam verileri toplamış olurum. Bu verileri anlamlandırmaya başladığımda, mesela bu sizin yaşlarınızın ortalamasını aldığımda, aritmetik ortalamasını aldığımda bu bilgi olur. Boylarınızı, hepinizin boylarınızı ölçerim tek tek. Bunların ortalamasını alırım. Bu bir artık bilgi olur. Notlarınızı işte toplarız, ortalamalarını alırız. En yüksek notu buluruz. Artık bunlar ne olur? Bizim için birer bilgi olur. Demek ki bilgi için ne diyoruz biz? Verinin anlamlandırılmış haline bilgi diyoruz.
Evet, tablo nedir? Excel'i oluşturan öğe e, tablo nedir peki? Arkadaşlar tablo Excel kendisini bu şekilde tanımlıyor. İlişkili verileri düzenlemek için, düzenlemek ve çözümlemek için e, oluşturulan şeye tablo deniyor. E, tablo nelerden oluşuyor? İşte hücreden oluşuyor tablo. Hem satırları var hem de sütunları var. Bizim Excel penceremiz de o şekilde oluşuyor. Burada e, gördüğünüz üzere A, B, C diye sütun isimlerimiz var ve bir, iki, üç, dört diye aşağı doğru iniyor. Bunlar da satır numaralarımız bizim. Bu Excel sayfasından bir parça, bir kesit sadece. Burada e, A sütunu ile birinci satırın kesiştiği yerin adresi arkadaşlar A bir oluyor. Biz Excel'de adresleme, e, adresler üzerinden gideceğiz. Adresleme de bu şekilde yapılıyor. Sütunla satırın kesiştiği yer. Ee, örneğin B iki hücresi dediğimizde B sütununa bakacağız. İkinci satıra bakacağız. İkisinin kesiştiği yere biz B iki e, hücresi diyoruz. Bu şekilde adresleniyor. İşte tabloyu oluşturan her bir öğeye, her bir birime de biz hücre diyoruz. Böylelikle o zaman biz şimdi e, veriyi tanımladık, bilgiyi tanımladık, veriden bilgiye ulaştık, bilgiyi tanımladık. Bu bilgileri anlamlı hale getirdiğimizde, verileri anlamlı hale getirdiğimizde satırlarda ve sütunlarda bir tablo oluşturmayı da gördük. İşte bunların tamamıyla biz artık Excel'e ulaşabiliriz. O zaman Excel için ne diyebiliriz? Metinsel, tarihsel, sayısal, finansal, mantıksal verilerinizi işleyerek bilgi haline getirebileceğiniz ve tablolaştırabileceğiniz bir programdır diyoruz arkadaşlar Excel için. Evet. Excel'in tarihçesine geçecek olursak eğer, işte karşımızda arkadaşlar bin dokuz yüz seksen beş yılına ait bir ekran görüntüsü vardı. Sonra yine bin dokuz yüz seksen yedi yılına ait bir ekran görüntüsü geldi. Günümüz ekran görüntüsüne benziyor olabilir. Bir takım benzerlikler var. Yine neyden oluşuyor arkadaşlar? Satırlardan ve sütunlardan oluşuyor. Ama çok daha tabii görsel olarak çok daha zayıf bir program. Burada Excel'in ikinci versiyonu bin dokuz yüz seksen yedi yılı. bin dokuz yüz doksan iki yılında e, burada e, dördüncü versiyonunu görüyoruz. Yine burada arkadaşlar satırlar, sütunlar sabit, onlar kalıyor. Üst tarafta menüye bakarsak menüde bir takım işte, e, yazıyla ilgili özellikler gelmiş. Bunu görüyoruz. bin dokuz yüz doksan üç yılına geldiğimizde benzer gidiyor. Sadece e, öğelerimiz, menüdeki öğelerimiz biraz daha renkli hallere gelmiş ve burada arkadaşlar File, Edit, View dediğimiz, yani menü dediğimiz yerlerde tıkladığınızda aşağı doğru açılan bir menü özelliği görüyoruz. Yine satırlarımız, sütunlarımız, alt tarafta da sayfa numaralarımız, sayfalarımız devam ediyor.
bin dokuz yüz doksan beş yılında çizimle ilgili, grafikle ilgili bazı özellikler geliyor. Bu özellikler işte yukarıda menüde yine gözüküyor. Ama genel hatlarıyla yine çok benziyor önceki versiyonlara. bin dokuz yüz doksan yedi yılında arkadaşlar biraz daha görsel, biraz daha renkli, e, bir Excel karşımızda. Satır ve sütunlar devam. Aynı şekilde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında artık, e, Windows'un o alıştığımız klasik görünümdeki mavi renge hakim pencere renginde biraz daha işte, e, modernleşmiş, grafikleri modernleşmiş bir arayüz karşımızda. iki bin bir, e, ona keza aynı şekilde öyle. Bakın burada işte artık yine link ekleme, e, toplamayı otomatik toplam yaparak menüden alma, sıralama özellikleri direkt menüye konulmuş. Çok, çok daha rahat işlem yapılabiliyor iki bin birde. iki bin üç yılında yine köklü bir değişiklik oluyor. Ee, burada yazı tipleri, e, geliyor. İşte hizalama seçeneklerini hemen burada yapabiliyorsunuz. Yani yazdığınız öğeyi de tabloyu da daha görsel hale getirebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar iki bin yedi yılında yine burada gördüğünüz işte satır sütun devam etmesine rağmen artık yukarıda şerit menü kavramı geliyor Excel'e. Yine yukarıda menü isimleri var. Tıkladığınızda, daha önceki menüleri tıkladığınızda aşağıya doğru açılırken menüler, artık burada menüleri tıkladığınızda alt tarafta menünün altındaki öğeler değişiyor. Aşağı doğru açılan bir menü yok. Buna arkadaşlar İngilizce ribbon deniyor. Ee, işte biz Türkçe şerit yapı diyoruz. Şerit menü iki bin yediden sonra hakim ve bu şekilde devam ediyor. iki bin on yılında benzer, daha fazla özellikli, daha görsel, daha kullanışlı. iki bin on üç yılında aynı şekilde devam ediyor. Ee, özellikler birbirine üst-, üstüne eklenerek devam ediyor. iki bin on altı yılında bizim kullanacak olduğumuz versiyon bu. İngilizce bir pencere. Burada biz Türkçeleştirilmişini kullanacağız. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere önceki versiyonlarına çok benziyor ama sadece daha kullanışlı, daha özellikli, grafiği daha kuvvetli bir Excel. iki bin on dokuz yılında da çok az değişiklikler var. Bazı arka planda bir takım değişiklikler var. Onun haricinde görünüm olarak birbirine çok benzeyen bir Excel mevcut yine. Peki Excel'i siz nasıl edinirsiniz? Arkadaşlar Excel'i, e, Excel Microsoft'un bir ücretli bir programı. E, şu an, e, isterseniz işte bazı platformlardan, e, volüm lisans dediğimiz topluca alınıp satılan, daha uyguna satılan lisanslar var. Onlardan edinebilirsiniz kendiniz. Bazı laptoplar, e, dizüstü bilgisayarları, bilgisayarları satın alırken üzerinde kurulu olarak geliyor. E, hediye olarak geliyor. O şekilde belki vardır elinizde. E, Microsoft bir de üç yüz altmış beş, Microsoft üç yüz altmış beşe geçti artık. Online, çevrim içi olarak da bu programları kullanabiliyorsunuz. Özellikle öğrenciyseniz arkadaşlar burada, e, ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. Ev için dersiniz. E, burayı açılan, e, artık internet sayfasında Microsoft Excel'i üç yüz altmış beş aboneliğini ücretsiz ev için derseniz arkadaşlar buradan bir aylık ücretsiz deneme versiyonunu indirip kurabilirsiniz. Bir ay boyunca E, bu programdan faydalanabilirsiniz. Zaten bizim derslerimiz dört hafta sürecek. Yani yirmi sekiz gün. Siz ders almaya başladığınızda, bu ders başladığında buradan ücretsiz olarak başlatırsanız eğer, e, bu programı kullanmak için dört haftanın sonuna kadar istediğiniz şekilde programı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Kullanımda bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Evet. Evet, bu slaytı hazırlarken bu kaynaklardan arkadaşlar yararlandım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, biraz sonraki videomuzda artık Excel programını açacağız. Excel arayüzünü tanıtacağız. Dosya menüsünden bahsedeceğiz. Bir sonraki videoyla devam etmek üzere.